siyar hakkına geliye yakıya, namaz akna geliye yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yat suyu kılmadan yatıya cımbada batıya, kabahati ve müslümatiye kendini sofi yerine katıya. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arudan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, Ağustos'tan sonra ekilen darudan, haram olarak kazanılan paradan, hayır gelmez. Eve duman veren bacadan, sabah ezan okumaya yerinden hocadan, karıya göt yatan kocadan yine hayır gelmez. <laughs> Adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altına tabak yoksa, evinde bebek yoksa, karısında göbek yoksa, evin yanında köpek yoksa, köpeğe kepek yoksa, yoksa, yoksa bunlar hiç hayır gelmez. <gülüyor> <gülüyor> demin, demin bir kadın gelmiş, hocam siz çocuğuma kuyuyor dedi. Ne oldu kızım bu çocuğa? Gece zamanı ağır ya, hocam bu durmuyor. İyi çocuğun altı yaş kaldı, karnı aç kaldı. Annesi dandini dersen, baba zor, gerini gerini yatıya. O sabi benim altım yaş kaldı, karnım aç kaldı diyemez. Kızım bu çocuğa dedim sen kendin oku. Hocam ben cahilim ne okuyacağım? Kısacık bir dua var ben sana onu öğreteyim dedim. Hocam kısaysa okuyayım dedi. Söyle bakayım. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Böyle üç defa üfür dedim. O çocuk iyi olur. O da bir şey yok. Yani bizim hata kendi elimizden. kim olursa olsun o bakımdan işte üstüne farz olmayan işe karışma, kalkacağın yere oturma. Melaike de olsa karıya sırrını vermedi bir görünmeyen göle girme. <laughs> Sonradan görmeden para alma, karışma kimsenin işine. Düşme puşt keşine Git daima kendi aman, işine. Yine iyi başlaraklarını ben satarım. Anamın adı satın. Bir darak al götür memnun kalmasan. Haftaya gelirsen geri geçiyor. <laughs>